Oley! Bugün resim dersi var. Bakalım renklerim hazır mı?
Oley! Tabii ki hazırız Mihra. Bugün gökyüzünü boyayalım mı?
Kırmızı. Sen hele bir dur, gökyüzü tabii ki benim.
Tamam, hepiniz buradasınız. Peki, Sarıcık nerede?
5 dakika daha Mihra.
Sarıcık yine mi ya? Her gün aynı şey. Seninle güneşi nasıl boyayacağız bakalım?
Ha ha ha, güneşin en tembel rengi.
Uyku. En güzel renk.
Evet. Çocuklar, bugünkü ödevimiz. Hayalindeki mutlu dünya, herkes paletini çıkarsın ve haydi bakalım boyamaya.
Hadi Sarıcık. Şimdi tam sırası. Güneşi sensiz yapamam ki.
Şşş, ses yapmayın. Pofuduk bir yastığın üstündeyim.
Sarıcık, bu kadar uyku fazla değil mi?
Güneşim eksik kaldı. Sarıcık uyandığında çok geç olacak.
Beni özlersiniz diye geldim. Hadi yapalım şunu.
Oley! Yaşasın Sarıcık. Sonunda güneşim parlayacak. Yaşasın. Çok güzel oldu. Rengarenk.
E tamam, parladım işte. Şimdi bir 5 dakika kestirsem.
Hadi ama Sarıcık yine mi?
Sarıcık işte. Hiç değişmiyor.
Renkli rüyalar en güzeli. <laughs> Ama güneşi bir ben yaparım, unutmayın.